Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Bugünkü konuk aracımız Volkswagen Jetta. Araçta titreme sorunu var diye geldi müşterimiz. Cihazla bağladık. Partikültesinin tıkalı olduğunu gördük. Aynı zamanda baskı balatasında ve EGR valfinde de sorun olduğunu tespit ettik. Şu an gördüğünüz gibi partikültesi temizleniyor. Gereken temizlik yapılıyor. Sökmeden, araç üstünden filtreyi çıkarmadan, kesmeden, biçmeden, arabanın orijinalini bozmadan ortalama 45 dakika ila 1 saat arasında bu işlemi yapıyoruz. Sadece oksijen sensörü sökülüyor. Oksijen sensörün yerinden kendi aparatımızı bağlıyoruz. Bu aracın gereken işlemini o şekilde tamamlıyoruz. Bu işlemden sonra da jenerasyon işlemi yapılacak. İzlemeye devam edebilirsiniz. Evet, Jetta aracımız şimdi jenerasyon aldık orijinal Bosch cihazımız ile. Arabada 100 grama yakın bir doluluk vardı. Yıkama sonrasında 24 gram kalmış. Bu da gördüğünüz gibi jenerasyon ilacımızla beraber teker teker düşüyor. Sıfıra kadar inecek. Şu an araç jenerasyonda. Partikül jenerasyon lambamız yandı. Biz herhangi bir gaza basmıyoruz gördüğünüz üzere. Sizin de aracınız dizel ise merkezimize gelerek bu işlemlerden %100 garantili bir şekilde faydalanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gram sürekli düşüyor. 23.80, 23.76, sıfıra kadar inecek. Partikülesi tamamen %100 temizlenmiş olacak. Her şey garantili ve kanıtlıdır arkadaşlar. Cihaz yalan söylemez.